Ağızdan nefes alıyorsanız, horluyorsanız gece, gıdınız geçmez, çeneniz şekillenmez arkadaşlar. Bütün üst solunum yolu enfeksiyonlarına açık hale gelirsiniz. Horlamak zaten çok konforsuz bir şey. Sizin için de çevreniz için de biliyorsunuz. Neden? Dilimiz hep yukarıda durmalı. Yüzümüz için de postür için bile önemli. Dilimizin tavana yapışık olması lazım. Bakın dilinizi yukarı yapıştırın, ağızdan nefes alamazsınız. Horluyorsanız bilin ki ağzınız böyle. Bakın geçmez. Burası düzelmez. Eğer burnunuz aslında açık, nefes alabiliyorsunuz ama alışkanlık olarak gece işte horluyorsunuz, ağzınız açılıyorsa ve Altivo'nun şu ağız bantlarını önereceğim arkadaşlar. Bir haftadır deniyorum, çok beğendim. Firmaya dedim ki kinezyo bantla da ağız bantlanabiliyor. Sizin ürününüz eğer fark yaratıyorsa tanıtırım çünkü daha pahalı dedim. Fark yaratıyormuş arkadaşlar. Kinezyo bantla ben size 2 sene önce göstermiştim. Eski takipçilerim hatırlar. Bu bakın pot duruyor, tam yapışmıyor bu bölgeye. Bunu tam bu şekle göre yapmışlar. Hipoalerjenik, hiçbir sıkıntı yaratmadı dudak çevremde. Nefes alabiliyorsunuz hala, %100 havayı kesmiyor ama ağzı kapalı tutuyor. Çok kolay çıkardım, ıslattım. Ne bir yapışıklık ne bir kat vardı. Yani tekrar burun nefesi alışkanlığını kazanana kadar bu bantları tavsiye ederim.